Oyun Marca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer Schoolboy Runaway'de anne ile babayı küçülteceğiz. Kendimizi de büyüteceğiz. Bakalım ne olacak, işlerimiz zorlaşacak mı yoksa daha mı kolay olacak? Şöyle hemen video geçelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten izlenmeler çok az. Yani Schoolboy Runaway'i bırakmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar like atıp abone olursanız çok iyi olur. Yorumlara da bir şey yazın. Hype de arkadaşlar iyi olur. O zaman biz videoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Anneyle babayı küçültmemiz lazım. Mesela şimdi anneye bir bakalım ne kadar küçültebiliriz. Transform'dan mı küçültüyorduk? Evet galiba oradan. Şimdi size'ı küçültüyorduk değil mi? Bu arkadaşlar şeyi böyle. Zayıflığı. Bu boyu. Ama bunları da aynı oranla küçültmem lazım. 2 yapsak, bunu da 2 yapsak. Ha bakın şimdi aynı oranla küçüldü. Hatta üçünü de bir tane arttıralım, o kadar da küçük. Böyle olsun arkadaşlar. Minicik hali gelmesi isterseniz onu da getiririz. Mesela bunu kaç yaptık anneye? 0.45 yaptık. Babayı da aynı yapacağız. Size'a gel. Burada 0.45 yok lan. 0.25 yapak. Bu çok küçükmüş ya 0.25. 0.5 yapak babayı da. Tamam. Şimdi köpeği de yapak hatta. Burada köpek de olması lazım. Köpeğe bir bakalım. Böyle yapalım köpeği de. Hatta şöyle minicik bir şey olsun. Igor'da şöyle bir şey yapalım. Nesem. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi hemen başlayalım. Bir de kendimizi büyütmemiz lazımdı. Ama evi sıcak şekilde büyütelim. Hangisi bizim boyumuz? Ha, bu walking. Lan. 3,2 olmak zorunda. Dur şuradan 3 yapabiliyoruz. Tamam. O zaman şunu da boyumuzu 1,5 metre. Tamam böyle iyi mi? Kapılardan falan geçemiyoruz. Tamam böyle olsun. Kapat şu kapıyı. Yürüyebiliyorum ama birazcık zorlanıyor yürümekte. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Biraz büyüyüz. Ayağa kalkak. Eğilerek yürümek zorundayım. Bu arada büyüdüğümüzde hızlanıyoruz aynı zamanda. İyi oluyor yani. Şimdi şu burada ayağa kalkabilir miyiz? O kalkabiliyoruz. Rahat rahat yürüyebiliyoruz. Anne gitti mi acaba artık? Lan daha gelmemiş bile.
Şimdi gitmiş midir? Lan. Anne boyu küçük diye acaba yapamıyor mu acaba bir şey diye anlamadım. Anne yok çünkü burada. Şimdi baba nerede? Anne, aa anne suluyor. Oğlum Igor'a bakın. Anne suluyormuş, tamam. Hiçbir şey yapamadık ya baba yüzünden. Tuvaletin ışığını açık unuttu bir de. Bayağı büyükken kaçabilecek miyiz? Şuraya giremiyorum. Giremiyorum, buraya sığmıyorum. Aa, bunlar kapıyı da açmadan giriyor bu arada. Anneyi de çağırdı zaten. Hayır, ne yapacağız? Hayır ya, küçücük baba bizi yakaladı ya. Özür dilerim baba. Sanki ben senin babanın gibi ama. Neyse artık. Evet arkadaşlar. Boyumuz aynı mı oldu? Yok, yine kocamanız. Anne camı falan açmamız lazım. Biz zile basalım. Baksana arkadaşlar, kafam tam tavana değiyor. Bu güzel. Şurada saklanarak. Lan bizi görecek gibi, biz bayağı büyüğüz. Umarım görmez. Bizi direkt biter yani. Çok az yakalanma hakkımız kaldı zaten. Anneye bakın, bak kapıyı açmadan gidiyor. O abi işimizi zorlaştırabilir. İşte iti de alak. Lan. Ya neden? Kim kontrol etti ya anne? Dışarı kaçak. Aa! Yakalanmayacak mıyız? Anne bizi kontrol edecekti normalde. Kontrol etmekten vazgeçti galiba. Ama içerideki kitchen window'u açtık. Her türlü yakalanacaktık ya. Ya niye atlamıyor bu? Aa, atlayamıyor, atlayamıyor. Sığmıyor. Cama sığmıyor dışarıdan. Hayır, yine yakalandık. Arkadaşlar buradan sonra bayağı iyi oynamaya çalışacağım yakalan. Eğilemiyorum zaten, bayağı büyüğüm. Cezalarda eğilemiyoruz. Hani ben seni yenip geçerim gibi şuradan ama kafam kapıya sığmıyor. Yoksa geçerdim. Evet arkadaşlar. Aa, ayağa kalkınca burayı görebiliyoruz. Böyle bir tane bug yapabilir miyiz acaba? Yüksek bir yer yok ki oyunda, başka var mı? Bazen tuvalete falan çıkabiliyoruz gösteren. Onu deneyeceğim. Bakalım bir şey olur mu? Ya da küvete çıkmayı deneyelim.
Buradan ayağa kalksak bir şey olur mu acaba? Ne oluyor oyun onu? Yürüyemiyorum. Yürüyemiyoruz, sıkıştık. Şöyle gel. Tuvaletin üstüne çıkabiliyor muyduk? Ha, çıktık. Ama ayağa kalkınca oyun bozuluyor. Neyse arkadaşlar bir odamıza bakalım. Oo, bunlar da ne böyle? Bunları kesinlikle ben koymadım. Böyle bir şey olabiliyor muydu? Bunlar burada çıktı, güzel. Arkadaşlar artık kaçabiliriz. Yani böyle bir şey olmasaydı, eşyalar orada çıkmasaydı kaçamayacaktık bence. Lan bir görevimiz daha var. Anneye camı açtırmak. Anne bekle, senin camı açtıracağım. Şöyle. Yoksa kaçamazdık. Şu Igor'un yanına gitmek istiyorum. O yüzden kaçacağım. Anne neredesin? Güzel. Tamam, şöyle birazcık duman yapalım. Bir de şimdi babanın yanına gidelim. Baba nasıl biriymiş ona bakalım. Baba da böyle küçük arkadaşlar orada. Ya neden kontrol ediyorsun anne? Kontrole gerek var mı ki? Tam son anda. Normalde böyle kontrol etmezdi ya. Anne küçük bir şeysin, ezeceğim ben seni.
Don't get distracted.
Tamam anne. Her zaman dediğini yaparım anne. Ama şimdi evden kaçacağım anne, özür dilerim. Kaçmamız da önemli video için. Camı açtın mı? Yürüme sesi geliyor, tamam. Şimdi camı dışarıdan girerken sığmıyoruz galiba. Aa, sığıyormuşuz. Niye az önce öyle oldu? Ya baba yeter artık yani baba. Bak oyun şu anda kaçamamamı sağlıyor. Dikkatli olak. Çivileri koyduk değil mi? Kim what was that dedi? Baba bir şey demedi, tamam güzel. Anne de bir şey demez. Oğlum çok zor. Küçücükler ama. Arkadaşlar böyle ben daha fazla büyüyeyim. Anneyle baba daha fazla küçülsün. Ya da biz küçülelim, anneyle baba büyüsün gibi farklı şeyleriniz varsa yazabilirsiniz. Tamam, bir şey yokmuş. Yine de evi kontrol edeyim diyor. Video uzamasın, zamanı hızlanacak. Bizi kontrol etti. Şimdi sulamaya gitti. Oo. Daha fazla zaman hızlanacak.
Tamam, düzelttik. Güzel. Artık evden kaçıyoruz arkadaşlar. Anne bize yetişemez herhalde. Kaç kaç kaç. O da levye de bulmuşuz. Hemen kaçabiliriz artık. Hu buradan. Lan ben buraya giremiyorum. Lan sığmıyoruz. Gerçekten sığmıyoruz. Buraya da bir şey yapmamız lazım. Lan sığmıyorum. Ayağa kalkınca ne olacak? Kalkamıyorum. Oh, kalktım. Gidemiyorum oraya kadar. Oraya kadar gidilmiyordu. O yüzden merdivene girmek zorundaydım. Anne geliyor mu? Anneye bir bakalım. Anne niye gelmiyor lan? Anne neredesin? Neyse ben kaçıyorum artık Igor'un yanına. Anne sen kimsin? Ben Igor'un yanına gidiyorum. Bak oradaymış, geliyor bakın. Şu aradaki yerden geçip geliyor. Kaç. Lan ağaca çarptı kafam. Kafam ağaca çarptı. Hayır ya. Ay, çok büyük olduğumuz için ağaca çarptı kafamız ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.